Kanalıma hoş geldiniz. Muhallebili Kemalpaşa tatlısı yapacağız. Bunun için bir tenceremize yaklaşık 4 su bardağı kadar şekerimizi ilave edelim. Daha sonra ardından 5 su bardağı da suyumuzu ilave edelim. Ve güzelce karıştıralım. Bu arada Kemalpaşa tatlısını yapacağız. Bu Kemalpaşa tatlısında tarifi arkasında yazıyor. Her Kemalpaşa tatlısının arkasında farklı bir tarif yazabilir şerbeti hakkında. O yüzden siz arkasındaki öneriye göre yapmanızı tavsiye ederim. Ben de bu şekilde yazıyordu. Güzelce karıştıralım. Şeffaflaşıncaya kadar bu şekilde. Daha sonra kaynamaya bırakalım. Gördüğünüz gibi şerbetimiz kaynamaya başladı. Böyle kaynadıktan sonra içine hazır olan Kemalpaşa tatlımızı atalım. Böyle pakette satılıyor zaten. Kaynamış olan şerbetin içine attık. Bir iki kez böyle bir kaşık yardımıyla karıştıralım. Daha sonra da kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Kemalpaşalar şişene kadar pişireceğiz. Bu şekilde böyle büyüklükte olacak. Kemalpaşa tatlımız pişti. Bunu kenarda beklemeye bırakıyoruz. Ardından muhallebimizi yapmak için yine bir tencereye 1 litre sütümüzü ilave edelim. Daha sonra da yarım su bardağı kadar nişastamızı ilave edelim. Ardından da yarım su bardağı şeker ve yarım su bardağı da unumuzu ilave edelim. Bunu güzelce bir çırpalım. Güzelce çırptıktan sonra, tamam birbirine geçtikten sonra ocağın altını yakalım. Bu şekilde kaynayana kadar karıştıralım.
Kıvam alıncaya kadar pişireceğiz. Ara ara karıştıralım. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Kıvamını da aldı. Hemen bir paket şekerli vanilin ilave ettim. Hepsini dökelim. Ardından da 2 yemek kaşığı kadar ben margarin ekledim. Siz tereyağı da ekleyebilirsiniz. Güzelce bir karıştıralım yağ eriyene kadar. Muhallebimiz hazır. Gördüğünüz gibi kıvamlı bir muhallebi oldu. Daha sonra kek kalıbı ya da yapmak istediğiniz kalıbı ıslatıyorsunuz. Bir su geçiriyorsunuz muhallebinin yapışmaması için daha sonra kaptan çıkarırken. Ben altlarına Kemalpaşa tatlarını diziyorum. Şöyle sırayla diziyorum. Hepsini dizdik. Şu şekilde. Daha sonra dizilmiş olan Kemalpaşa tatlısının üzerine ilk sıcağını atmış muhallebimizi döküyoruz. Yani soğumasını falan beklemiyoruz. Hepsini kapatacak şekilde muhallebiyi döküyoruz. Daha sonra muhallebiyi döktük. Bu şekilde kalıpta tamamen yüzeyi kapandı. Bunu buzdolabında yaklaşık 4 saat kadar bekletiyoruz. Buzdolabından çıkardık. Gördüğünüz gibi şu şekilde kontrol edeceğiz. Gördüğünüz gibi kenarları çekiliyor. Herhangi bir yapışkanlık yok. Olmuş. Daha sonra ters çeviriyoruz. Ve tatlımız hazır. Hem şekli itibariyle hem de tadı mükemmel. Herkesin denemesini tavsiye ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.